<laughs> Adamın sorduğu soruya bak ya. Diyor ki Rusya bu işin içinde mi? Hele iki bin on beşte, iki bin on altıda eğer on beş Temmuz o ayaklanma bitseydi devam eder, nefes almaya devam eder. O devam etme sırasında da ayağını, özellikle büyük başta ayağını öyle bir sallar ki o... Bundan nemalanan insanlar şunu sakın unutmasınlar. Bunun gerisinde gerçekten acı çeken. <laughs> Adamın sorduğu soruya bak ya. Diyor ki Rusya bu işin içinde mi? Ulan Rusya ikinci Dünya Savaşı'nda, hatta birinci, Rusya'nın içinde olmadığı bir tarih söz konusu mu? Rusya'nın içinde olmadığı Rus İmparatorluğu, bak Rus İmparatorluğu. Şu anda tarih içerisinde olmayanlar belli. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ortada yok. Bizim eski Osmanlı İmparatorluğu ortada yok. Rus İmparatorluğu ortada yok. Ama işin içerisinde olanlar, Avusturya Macaristan hala işin içerisinde yok. Çünkü öyle bir ülke bile kalmadı. Ama Birinci Dünya Savaşı, peşine İkinci Dünya Savaşı, Türkiye tekrardan işin içerisine girdi. Rusya her daim işin içerisindeydi ki. İkinci Dünya Savaşı'nda savaşı kaybetmiş bir ülke. İkinci Dünya Savaşı'nda. Ha, baktığın zaman Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, ulan dünya savaşları oluyor. İkinci Dünya Savaşı'nda elli milyon, altmış milyon insan ölüyor falan. Almanya'nın dışında sanki savaşı kaybeden bir ülke yok, farkında mısın? Ama Almanya bugün bakıyorsun kendi başına G yedinin birinci, ikinci ülkesi. Böyle bir şey olabilir mi? Ama burada önemli olan şu. Almanya derken kimi kastediyorsun? Neyi kastediyorsun? Önemli olan burası. Yoksa Almanya. <laughs> Rusya'nın içinde olmadığı herhangi bir dünya düzeni olamaz. Türk devletlerinin, Türkiye, biz yeni yeni daha olayın içerisine giriyoruz. beş on senedir falan. Yoksa bizim bile esamemiz okunmuyordu. Hele iki bin on beşte, iki bin on altıda eğer on beş Temmuz o ayaklanma bitseydi biz yine hiç esamemiz okunmayacaktı. Ama beş altı sene oldu artık yavaş yavaş. E çünkü oradaki savaşı, o içerideki savaşı kazandık. Şimdi dışarıdaki savaşa yer edinmeye çalışıyoruz. Bizim olayımız bu. Türkiye devletleri geyiği budur. Müslüman devletler geyiği budur. Ha bu geyik olarak gelebilir sana ama burada olaylar çok başka yöne doğru gidiyor.
Bu geyik yarın öbür gün o ormanın, neyse ben yine martaval okumayayım ama tarihi güzel okumak lazım. Tarihi bir bütün olarak okumak lazım. Rusya bu olayın içerisinde ne kadar varsa Türkiye, Türk devletleri de bu olayın içerisinde bu kadar var. Geçen gün meydana gelen patlama. E sen abi artık bir e, kırk yıldır var gelen, süre gelen bir oluşumu yok etme, sindirme, bitirme aşamasına kadar gelmişsin. Sen artık yani Avrupa'da bile, Avrupa'da bak on beş yirmi gündür, bir aydır artık olay bitmek üzere. Bakan çıkıyor diyor ki dört yüz kişi, beş yüz kişi gidiyoruz, zap bitti, orası bitti, bilmem ne bitti, temizlendi. Hakikaten şaka bir yana biz bile, ben bile lan otuz yıldır, kırk yıldır devam eden bir muhabbet bir şekliyle temizlendi mi abi? Temizlendi. Bu seviyelere geldik. E sen şimdi kırk yıldır devam eden bir bir oluşum, bir bir yani iğrenç bir, neyse yine ben yanlı konuşmayayım da bir şeyi yok ediyorsun, bitirmek üzeresin. Yani bu artık kurban keserken, hatırlıyor musun kurban kesme muhabbetlerini? Boğazını aldıktan sonra bir süre daha o yaşamaya devam eder, nefes almaya devam eder. O devam etme sırasında da ayağını, özellikle büyük başta, ayağını öyle bir sallar ki o can havliyle, yani vurduğu yerde yani, yani senin ayağını bile kırabilir, kafana vursa kafanı patlatır. Öyle bir can havliyle sallar o ayağı. Kurbanın öyle bir özelliği vardır. Çünkü artık ölmek üzeredir. O son aldığı nefesle bir zarar vermek istemektedir. Gerçekten büyük bir zarar vermek ister. Yani sonuçta ha bu kurban değil, bu başka bir şey. Ama oradaki ölüm şekli de yok olma şekli önem, önemli olan oraya dikkat etmeniz gerekmekte. Burada artık bir şeylerin yok olma, bitme devri geldi. Allah yardımcıları olsun orada ölen insanların. Allah geride kalanlarına, ailelerine sabırlar versin. Gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Ama yani bu ülkenin geleceğine dair bir devrin bittiği zamandayız. O otuz yıllık, kırk yıllık sürekli devam eden, sürekli bitirilemeyen, söndürülemeyen o terör muhabbeti artık bu ülke için bir gerçek olmaktan çıkıyor. Ha yarın öbür gün belki hükümet değişir, belki başka birileri gelir. Onlar tekrardan bilemem. Ama şu an için şu konsepte, şu aşamada o iş artık sona eriyor. Umarım bir daha da, çünkü on sekiz yirmi yaş bunun hiç haberinde bile değil. Şu anda sadece abi Taksim'de olan var mıydı? Taksim'de bir şey oldu mu? Abi Taksim'de, şu Taksim'de herhangi bir arkadaşlardan bu mu geyik dönüyor sosyal platformlarda? Taksim'de kalan var mı? Yani artık dışarıda çıkamayacağız, bilmem ne olacağız, şöyle olacağız, böyle olacağız geyikleri dönüyor.
Normal olaraktan. Ama olayın temelinde ulan niye böyle oluyor? Yani terör hani ne oldu, ne bitiyor, nerelere gidiyor bu diye kimse anlamlı sorular sormuyor. Maalesef. Bundan nemalanan insanlar şunu sakın unutmasınlar. Bunun gerisinde gerçekten acı çeken, yani bugün senin başında olmayan yarın senin başında olacak, bu kesin. Bu kesin. Ama gerçek olan bir şey var. Artık bu işin sonu geldi. Son nefes çıkacak. Bekliyoruz. Hatta kenarda bırakırız o kurbanı, hiç dokunmayız. En az birkaç dakika öyle nefes ala ala son nefesini verene kadar ayağına boşluğa sallaya sallaya gider. Biz özellikle o konulara girmek istemedik ama şimdi Rusya, Amerika, yani ta, etrafını güzel göreceksin abi. Birinci Dünya Savaşı'nı bileceksin. İkinci Dünya Savaşı, hatta bilmen gereken ondan önceki tarihi bile üç aşağı beş yukarı Haçlı seferleri, niye abi oradan buraya geliyorlar, doğudan niye batıya gitmek istiyorlar, anlatabiliyor muyum? Bunları görmek zorundasın. Bu geliş gidişleri bu tarih içerisinde bin yıl, bin beş yüz yıl, iki bin yıl boyunca geliş gidişleri bilmek zorundasın. Birinci Dünya Savaşı neden çıktı? Ondan öncesinde bin sekiz yüzlü yıllar Amerika işte ne durumda, Avrupa ne durumda, Osmanlı İmparatorluğu, Rus İmparatorluğu ne durumda? E niye sürekli Birinci Dünya Savaşı'nda işte bir tane Bulgar bilmem ne işte göç bir herifin birinin prensin öldürülmesinden sonra, yani bu hikaye gibi geliyor ama hikaye ama gerçekler bunlar, olan biten bunlar. Bunların neden olduğuna dair üç aşağı beş yukarı kafanda bir oluşumun olması gerekiyor. İkinci Dünya Savaşı, G yedi, şu anda G yedi ülkeleri dünyanın en büyük yedi ülkesi değil mi? Bak birinci sırada Amerika G yedi, ikinci sırada Almanya, üçüncü sırada Japonya. Kim bunlar lan? Bunlar nasıl bir araya gelirler? İngiltere, Fransa. Kim bunlar abi? G yedi dediğin nedir? Baktığın zaman G yedinin ne olduğunu görebiliyor musun? İkinci Dünya Savaşı'nın kaybedenleri ve kazananları bir aradalar. Lan bunlar ta Dünya Savaşı'nda savaşmadı mı? He, bir yere kaybetti yani Dünya Savaşı olup bittikten sonra oralar artık senin. Ama oradaki halka benim havası vermezsin. Sadece oradaki halk zanneder ki biz tekrardan işte Almanya savaşı kaybetmiş, şimdi kendisinin bir ülke olduğunu mu düşünüyor? Ha şimdi şimdi sesi çıkıyor bizim canımızı yakıyorsun diye. Çünkü kışın soğuktan donacak olanlar onlar. Adamın umurunda değil ki. Adam diyor ki bana ne lan diyor, sen benimsin. Sen bana savaşı kaybettin. elli yıldır benimsin. Bundan sonra iki yüz elli yıl daha benimsin. Ki öyle olduğuna da biz inanıyoruz. Sonuçta oradaki füzelerin, torpillerin, bilmem nelerin basma düğmesi nerede? Zannediyor musun ki Almanya'da? Çok zannedersin. Ukrayna'ya Almanya mı yardım yapıyor? Çok zannedersin.
Japonya. Japonya adam biz teslim olduk bitti sen bize atom bombası attın dedi. Ondan sonra işte birdenbire gariban ülke kendi kendine ayağa kalktı yürüdü gitti. Yok ya. Hakikat mi? Ciddi mi? Vay anasını be. Allah Allah, küçücük bir ülke kendi kendine İkinci Dünya Savaşı'nda savaşı da kaybettikten sonra yürüdü gitti öyle mi? Birazcık güzel görmek lazım. Bakmak lazım. Bakmakla görmek arasındaki farkı bilmek lazım. Tarihi iyi okumak lazım. Kaybeden ülkeler, kazanan ülkeler bir arada G yediyi. E Rusya artık istese çünkü G yedinin buçuğu olacaktı. Biz öyle. Biz bunun için uğraşıyoruz. Burada G yedi olmayan, G yedi dışarıda olan bir Çin var. Çin'i de ekonomik olarak da hegemonyalar altına alıyor. Yani dünya devleti, hani tek dünya devleti bu işte. Gittiği yer bu. Rusya o yüzden dedi ben tek dünya istemiyorum abi. Senin tek dünyanda benim yerim yok dedi. Ha, biz, biz de öyle diyoruz. Öyle diyoruz abi. Senin tek dünyan olmaz. Hepimizin tek dünyası olsa okey. Ama senin tek dünyan, senin tek dünya devletin o olmuyor abi. Garaj Tayfa gündemdekiler olaraktan elimizden geldiğince bildiklerimizi aktarmaya devam edeceğiz. Umarım Taksim son olur. Umarım çok daha başka diyor. Ha şu bir gerçek. Biz bir teknoloji platformuyuz. Üniversite öğrencilerinden oluşma platformumuz. Teknoloji kurtaracak. Buna inanıyoruz. Satın alınmayan, satın alınmamış teknoloji. Bir şekliyle satmadığımız, en çok da kime güveniyorum? Şu merkeziyetsiz sistemi kuracak olan. Gerçi o merkezi sistemin bile bir merkezi olursa eğer, nitekim Twitter'da olduğu gibi, o zaman işimiz yaş. Ama o merkeziyetsiz sistemin kurulması gerektiğine inanıyorum. Birilerinin, bizim gibi dijitalde olan birilerinin gerçekten bir kod çekirdeğinin temelinin atılması gerektiğine inanıyorum. Onun etrafında kendi halinde. Linux'a çok güveniyorum. Açık kaynak koda. Umarım güzel olur. Garajda kalın, tayfayla kalın, teknolojiden uzak kalmayın, gündemden uzak kalmayın, peace kalın.